Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lemma ca'ahum kitabun min indillahi musaddikun lima me'ahum ve kanu min qablu yesteftihune alellezine keferu felemma ca'ahum ma arafu keferu bihi felanetullahi alel kafirin. Bi'semeşterav bihi enfusehum en yekfuru bima enzelallahu bayen en yunezzilallahu min fadlihi ala men yeşâ'u min ibadihi febâ'u bi gadabin ala gadab ve lil kafirine azabun muhin. Ve izâ qile lehum aminu bima enzelallahu kâlu nu'minu bima unzile aleyna ve yekfurûne bima verâehu ve huvel hakku musaddikan lima me'ahum. Kul felime taktulûne enbiyallahi min kablu in kuntum mu'minin. Ve lekad câekum min Musa bil beyinâti sümme tastumul izle min ba'dihi ve entum zalimun. Ve ize hazna misakakum ve rafana fevkakum tur huzu ma ateynakum bi kuvveti vesma'u kalu semiyana ve asayna ve uşribu fi kulubihimul icle bi küfrihim. Kul bisema yemrukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Sadakallahul azim. Yüce Allah Bakara suresinin 89 ve 93. ayetler arasında şunları buyurmaktadır. Yahudiler daha önce kafirlere, müşrik Araplara karşı zafer kazanmak üzere yardım isteyip dururlarken onlara Allah katından yanlarında olanı doğrulayan bir kitap ve bildikleri gelince onu inkar ettiler. Artık Allah'ın laneti inkarcılar, kafirler üzerinedir. Allah'ın kullarından dilediğine lütfuyla ihsan etmesini kıskanarak Allah'ın indirdiğini inkar etmeye karşılık kendilerini satmaları ne kötü bir şeydir. Gazap üstüne gazaba çarptırıldılar. Kafirler ve inkarcılar için utanç verici bir azap vardır. Onlara Allah'ın indirdiğine iman edin denildiği zaman biz bize indirilen Tevrat'a inanırız derler ve ondan başkasını da inkar ederler. Halbuki o Kur'an beraberlerinde olan Tevrat'ın aslını tasdik eden bir gerçektir. Resulüm de ki eğer gerçekten inanıyor idiyseniz niçin daha önce Allah'ın peygamberlerini öldürüyordunuz? Andolsun ki Musa size açık deliller ve mucizeler getirdi. Sonra onun ardından o Tur'a, Sina Dağı'na gittikten sonra siz kendinize yazık ederek buzağı görsel tanrı edindiniz. Ona taptınız. Vaktiyle Tur Dağı'nı bulut gibi tepenize dikmiş ve sizden kesin söz almıştık. Size verdiğimiz kitaba kuvvetle yapışın, ahkamına sarılın ve dinleyip itaat edin demiştik. Onlar da dinledik ve fakat içimizden karşı geldik dediler. Çünkü küfürleri yüzünden buzağı sevgisi kalplerine işledi. Resulüm de ki eğer inanan kimseler iseniz biliniz ki buzağıya tapmayı hoş görmekle bozulmuş olan bu inancınızın size emrettiği şey ne kötüdür. Amin.